Spat çifti etobur beslenmeyle diyabeti ve obeziteyi yendi. Rebecca etobur beslenme sayesinde normalde insanı birkaç sene içerisinde öldüren MS hastalığını durdurmayı başardı. Üstelik doktorunun manyaklık yapma mealindeki tüm itirazlarına rağmen. Bu kız bir dizi otoimmün rahatsızlıklarını etobur beslenme sayesinde yendi. Bu adam, onun babası etobur beslenme sayesinde anksiyete ve depresyondan kurtuldu. Bu adam bu vücudu etobur beslenmeyle yaptı. Ve en önemlisi ben eklem ağrıları, karaciğer yağlanması, cilt sorunları, depresyon ve anksiyete dahil bir dizi sağlık sorunundan etobur beslenme sayesinde kurtuldum. Ortalıkta bir sürü şarlatan dolaşıyor. Milletin ağzı, şekerim basur mu? Aa, bende onun ilacı var. Yoğurtla zerdeçalı karıştır, şafak vakti 4 kulfu okuyup oraya sür, sonra ısırgan otuyla sil, basur masur kalmaz diyen tiplerden öylesine yanmış ki haliyle bu tür beyanları duyduklarında inanamıyorlar, inanmak istemiyorlar. Öyle ya, bu etçil beslenme, etobur beslenme nasıl olur da bu kadar hızlı kilo verdirir? Üstüne üstlük bu kadar sağlık sorununu nasıl çözer? Bugün bu videoda etobur beslenme neden işe yarıyor? Etçil beslenme nasıl çalışıyor? Carnivore diyet tüm bu rahatsızlıkları nasıl iyileştiriyor? Bu konuları ele alıyoruz. Hazırsanız başlayalım. 1. Etobur beslenme, etçil beslenme, carnivore diyet tok tutar. Muhtemelen biliyor olduğunuz üzere protein ve yağ en doyurucu besin grupları. 1 gram karbonhidratın kalorisi 4 iken 1 gram yağda tam 9 kalori var. 2 katından fazla. Ayrıca karbonhidratlar, özellikle de basit karbonhidratlar çok çabuk sindiriliyor. Özellikle şeker dahil tüm basit karbonhidratlar daha ağzınıza girdikleri noktada ağız epitelinden kana karışmaya başlıyorlar. Proteinin sindirilmesi ise daha uzun bir zaman alıyor. İşte o yüzden de daha uzun süre tok kalıyorsunuz. Hani o malum fast food restoranında yemek yedikten yarım saat sonra acıkıyorsunuz ya. Nedenini hiç düşündünüz mü? Çünkü o malum fast food restoranında yediğiniz şeylerin %90'ından fazlası karbonhidrat. Karbonhidratların glisemik indeksi de yüksek. Yani bunlar kanınıza daha çabuk karışıyorlar. Ama çok kısa bir süre sonra kan şekeriniz tekrar düşüyor ve siz tekrar acıkıyorsunuz. Başka bir deyişle karbonhidratlarla edinilen tokluk saman alevi gibi birden parlıyor, birden sönüyor. Karbonhidrat ağırlıklı bir besin yediğinizde önce mide doluyor, midenin dolması nedeniyle bir tokluk hissi geliyor. Ama kısa bir süre sonra karbonhidrat sindirilip de yediklerinizin içerisinde bir besin olmadığı vücut tarafından anlaşıldığında leptin ve grelin gibi tokluk hormonlarının seviyesi tekrar düşüyor ve siz tekrar acıkıyorsunuz. İşte karbonhidrat ağırlıklı beslenenlerin 1-2 saatte bir sürekli bir şeyler yemek zorunda hissetmesi, Biz etçil beslenenlerin ise sıklıkla günde bir, en fazla iki öğün yemek yememiz bundan kaynaklanıyor. Özetle etçil beslenmede, etobur beslenmede, karnivor beslenmede vücudunuza gerçekten ihtiyacı olan besinleri veriyorsunuz ve tokluk ve açlık kan şekerinin yükselmesiyle veya düşmesiyle ölçülmüyor. Karbonhidrat ağırlıklı bir öğün yediğinizde ise vücudunuzu kandırmış oluyorsunuz. Ve vücut yaptığınız düzenbazlığı fark ettiğinde de tekrar acıkıyorsunuz. 2. Etobur beslenme, etçil beslenme, karnivor diyet kan şekerinizi stabil tutuyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi etobur bir öğün yediğinizde kan şekeriniz yükselmiyor. Kan şekerinin anlık yükselmesi tehlikeli bir şey. Zira anlık zevkler bağımlılık yapar. İçki, kumar, kokain, alkol, sigara, bunların hepsi anlık zevk veren, dolayısıyla bağımlılık yapan şeylerdir. Şimdi biraz önce değindiğimiz fast food restoranında yediğiniz yemekleri düşünün. Hamburger ki o da iki dilim ekmeğin arasında köfte. O köftenin içerisinde de karbonhidrattan mamul katkı maddesi olup olmadığı meçhul, genellikle var. Köftenin üzerinde kimi soslar ki bunların hepsinin içerisinde dekstroz yani şeker var. Ketçaptır, hardaldır. Üstelik yanında patates kızartması yiyorsunuz. Yetmiyormuş gibi o patates kızartmasını bir de reçel kadar tatlı ketçaba bulayarak yiyorsunuz. Ve sanki vücudunuza gareziniz varmış gibi tüm o karbonhidratın yanında bir de şekerli gazlı içecek tüketiyorsunuz. Hatta bazısı iyice abartıyor, o sağlıksız öğünün üzerine bir de dondurma yiyor, milkshake içiyor. Yani bu şekilde aldığınız öğünün %90, %95'i karbonhidrat. Basit karbonhidratlar ödül mekanizmasını gıdıklar, kaşır. Ve siz o gıdıklamanın müptelası olursunuz. Karbonhidratlı gıdalarda işte o ödül mekanizmasını gıdıklayacak şekilde özellikle tasarlanmış mühendislik ürünleridir. Diğer taraftan protein ve yağ biraz önce açıkladığım sebeplerden ötürü kan şekerinizi yükseltmez. Böylelikle kan şekeriniz hep normal seviyede kalır. Bu da o açlık hissinin ve karbonhidrat ağırlıklı beslenenlere özgü o gözü dönmüşlüğün, sinir halinin, sinir krizinin önüne geçmiş olur. 3. Etobur beslenme, karnivor diyet, etçil beslenme insülin seviyesini düşük tutar. Biraz önce karbonhidrat tükettiğinizde kan şekeriniz yükselir dedik. Hiperglisemi yani kan şekerinin yüksek olması vücut için tehlikeli bir durumdur. O yüzden de vücudunuz bu durumda önlem olarak yani kan şekerini dengelemek için insülin salgılar. İnsülin de anabolik bir hormon olmasının yanı sıra vücuda yağ depolama sinyali veren bir hormondur. İnsülin yükseldiğinde anabolik olursunuz. Anabolizm özetle vücudunuzun yediğiniz besinleri kullanarak DNA, RNA gibi bir takım makromoleküller yaratmasıdır. Bu eğer spor yapıyorsanız iyi bir şey, kas yaparsınız. Ama şoförseniz, ev hanımıysanız, ofis çalışanıysanız, masa başı bir işiniz varsa, özetle nüfusun %80'ine dahilseniz o durumda yağ bağlarsınız.
Onun ötesinde karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme insülin mekanizmasını zamanla tümden bozar ve insanlarda obezite, tip 2 diyabet gibi bir takım sağlık sorunları meydana gelir. Ve işte o noktada da artık kendinizi bir kısır döngünün içerisinde bulursunuz. Yediğiniz için şişmanlarsınız, şişman olduğunuz için daha fazla yersiniz, yediğiniz için şişmanlarsınız, şişman olduğunuz için daha fazla yersiniz. Eğer müdahale etmezseniz bu sonsuza kadar, daha doğrusu siz diyabete bağlı hastalıklardan birinden mezara gidene kadar böyle devam eder. Etçil beslenmede, etobur beslenmede ise o sorun yoktur. Yağ ve protein kan şekerini o denli yükseltmediği için etçil beslenmede insülin artışı da olmaz. Böylelikle vücudunuza yağ depolama sinyali vermemiş olursunuz. İğrenç, nefret ettiğim bir harekettir ama şu nasıl yapayım? Şöyle yapayım. 4. Etobur 4. Etobur beslenme, karnivor diyet, etçil beslenme enflamasyonu azaltıyor. Veganlar ve etobur beslenmeyi eleştirenler genel olarak etobur beslenmenin özellikle bağırsaklarda enflamasyona sebep olduğunu iddia ederler. Neymiş efendim, et kalın bağırsakta birikiyormuş da kalın bağırsakta çürüyormuş. O da enflamasyon sebebiymiş. Bu son derece saçma bir iddia. Öncelikle yediğiniz et kalın bağırsağa ulaşmıyor bile arkadaşlar. Yediğiniz etin tamamına yakını midede ve ince bağırsakta sindiriliyor. Ancak sindirilemeyen çok çok ufak bir kısmı kalın bağırsağa gidiyor. O da dışkı zaten. Ama kalın bağırsağa ulaşan, orada çürüyen ve gaza sebep olan şey posa, yani lif. Kalın bağırsağınızda bir kısmı zararlı olan bakteriler o posayı, lifi yiyorlar. Bir takım gazlar salgılıyorlar ve siz o gazı alttan çıkarıyorsunuz. Etobur beslenenler gaz çıkartmaz. Çünkü orada çürüyen şey liftir, posadır. Ayrıca biyolojide adaptasyon diye bir şey vardır. Canlı türleri milyonlarca yıl boyunca ortamlarına ve yedikleri besinlere adapte olurlar. Karbonhidrat ağırlıklı beslenen hayvanları düşünün. Mesela gorilleri düşünün, inekleri düşünün. Gorillerin midesi çıkık olur. Hiç dikkat ettiniz mi? O bira göbeği değil. Hayvanın yediği onca selülozu, lifi, posayı sindirebilmesi için bağırsakları bizimkinden çok çok daha uzundur ve içerisinde bizde bulunmayan pek çok bakteri vardır. İşte o bakteriler hayvanın yediği o selülozu, o lifi, o posayı sindirmesine yardımcı olurlar. Yiyip onun sindirebileceği bir şekle getirirler. İneklerin de hakeza midelerinde selülozun, lifin, posanın hayvanın faydalanabileceği bir şekle getirilmesinde rol oynayan ayrı bir bölmesi vardır. Ve dikkat edin, doğada etobur hayvanların ağzı hiç boş durmaz. İnek sürekli otlar, Tavuk sürekli bir şeyleri gagalar, kuşlar sürekli bir şeyler atıştırır. Çünkü bunların yediklerinde çok az kalori, çok az besin vardır. Bunlar sürekli yemek zorundadırlar ki vücutlarının ihtiyaç duyduğu besini ve kaloriyi karşılayabilsinler. Biz insanlarsa 2.7 milyon yıllık evrimimiz boyunca sürekli et yemişiz. Ete adapte olmuşuz. Son 100 senede tamamen ticari ve siyasi bir takım nedenlerle ota ve tahıla alıştırılmaya çalışıyoruz. Özetle ot ve tahıl ağırlıklı beslenme bize dayatılıyor. İnsan türünün adapte olmuş olduğu asıl beslenmesi olan etçil beslenmenin insanda enflamasyon yapacağını iddia etmek kötü niyetliliktir. Zaten etçil beslenmeye başlayanların bağırsak sorunlarının, eklem ağrılarının, romatoid artritlerinin, tiroid sorunlarının, karaciğer yağlanmalarının ve çeşitli otoimmün rahatsızlıklarının bu kadar hızla iyileşmesinin sebebi de budur. Yani etobur beslenme enflamasyonu önler. 5. Etobur beslenirken, etçil beslenirken, karnivor diyet yaparken aşermezsiniz. Etobur beslenmenin bu kadar işe yaramasının, etçil beslenenlerin bir takım hastalıklarından bu kadar çabuk kurtulmasının ve bu kadar hızlı kilo verebilmesinin sebeplerinden bir tanesi de etçil beslenmenin, etobur beslenmenin aşermeyi önlüyor olması. Etobur beslenmeye başladıktan birkaç hafta sonra aşerme giderek azalıyor ve 1-2 ay içerisinde de tamamen bitiyor. Bunun çeşitli sebepleri var. Biraz önce belirttiğim o kan şekeri olayı bunun sebeplerinden bir tanesi. Bir diğer sebebi ise etobur beslenmede işlenmiş gıdayı sıfıra indiriyor olmamız. İşlenmiş gıdalar mühendislik ürünü. Size daha fazla yedirmek için özellikle tasarlanmış gıdalar bunlar. O denli ki hamburger ki özünde köfte ekmektir bakın. Ya da tavuk, fırın tavuk, kızarmış tavuk gibi normalde içerisinde şeker bulunmaması gereken şeylere bile dekstroz adı altında şeker koyuyorlar. Şeker koyuyorlar ki kan şekeriniz yükselsin, siz de o gıdaların bağımlısı olun. Ayrıca içine monosodyum glutamat koyuyorlar. Monosodyum glutamat etin izole edilmiş esansıdır diyeyim ben size. Yani et tadı veriyor size. Sizin evrimsel olarak fazla tüketmek için programlanmış olduğunuz şeyin tadını veriyor ve sizi yanıltıyor. O yüzden de size lezzetli geliyor. Monosodyum glutamat bu amaçla izole edilmiş bir madde. Japonların umami dediği şey. O hani bilmem kaçıncı lezzet falan diyorlar ya, işte o monosodyum glutamat. Yani kokaini nasıl ki izole ediyorlar, sentezliyorlar, monosodyum glutamatı da sentezliyorlar. İkisinin de amacı aslında özünde aynı. Sizi bağımlı yapmak. Ki sizi bağımlı hale getirmek için bu biraz önce saydıklarımın dışında şu videoda anlattığım başka taktikleri de kullanıyorlar. Etobur beslenmede ise işlenmiş gıda yok. Evde kendi hazırladığınız katkısız, sağlıklı besinleri tüketiyorsunuz. Dolayısıyla da aşerme olmuyor. Dolayısıyla zırt pırt yemiyorsunuz. Dolayısıyla yemeye başladığınızda gözünüz dönmüyor. Doyduğunuzda yemeği bırakıyorsunuz. 6.
Etobur beslenme, etçil beslenme, carnivore diyet hormonlarınızı dengeler. Vücudunuz bir takım hormonları precursor denilen bir takım şeyleri kullanarak üretir. Şimdi bu precursor için baktım, öncü diye çevirmişler. Ama öncü günlük konuşmada çok farklı bir şeye geliyor. Ben o yüzden bu videoda precursor olarak belirteceğim bunları. Bu precursorlar insülindir, leptindir, grelindir, testosterondur, östrojendir gibi bir dizi hormonların üretilmesinde vücut tarafından kullanılıyor. Ve bu maddeler et ve et ürünlerinde ve süt ürünlerinde bolca bulunurlar. Et ürünlerinin yanı sıra bitkilerde de bulunan bir takım precursorlar, bir takım mineraller vesaire ise et ürünlerinden alındığında daha efektif olarak kullanılabilirler. Bir örnek vereyim. Et ve et ürünlerinden aldığınız demirin tamamı vücut tarafından kullanılabilir. Ama demirin bitkilerdeki karşılığı olan klorofil vücut tarafından aynı efektiflikte, aynı etkinlikte kullanılamaz. Aynı durum diğer precursorlar için de geçerlidir. Dolayısıyla et ağırlıklı beslendiğinizde vücudunuzun hormonları yapmakta kullandığı precursorları yeterli miktarda almış olursunuz. Vücudunuz bunları kullanarak yeterli hormon üretebilir ve böylelikle de hormonlarınız düzene girer. Bunlar içerisinden bugün değineceğim en önemli iki örnek testosteron ve östrojen. Bunlar üreme açısından, insan neslinin devamı açısından büyük önem taşıdıkları gibi başka bir takım konularda da rol oynarlar. Bunlar sadece seks hormonu değildir. Bunların eksikliği depresyon, anksiyete dahil pek çok sağlık sorununa neden olur. Ayrıca bunlar olmadan HGH yani büyüme hormonu üretemezsiniz. HGH de büyüme hormonudur. Vücudunuzun yaraların iyileşmesinde, doku tamirinde kullandığı hormondur. İşte çocuklarda kırıkların bir ay içerisinde iyileşirken yaşlılarda aynı kırıkların aylarca iyileşmemesi, yaşlılarda ameliyat yaralarının geç iyileşmesi, doku hasarı oluşması ve o doku hasarının tamir edilememesi de hep HGH'nin yani büyüme hormonunun eksikliğinden kaynaklanır. HGH de testosteron olmadan üretilemeyen bir şey. Aslında etçil beslenmenin, et ağırlıklı beslenmenin testosteron bakımından önemi yüzyıllardır bilinen bir şey. Hatırlarsanız şu videoda 7. Gün Adventist Kilisesi'nden bahsetmiştim ve adamlar et yemenin şehveti arttırdığını söylüyor demiştim. Şimdi her ne kadar bu şehvet falan diye ifade etmek abartıysa da aslında 7. Gün Adventist Kilisesi bu konuda çok da yanılmıyor. Gerçekten de et tüketimi testosteron üretimini arttırıyor, seks hormonlarının üretimini arttırıyor. Dolayısıyla şehveti belki arttırmıyor, sizi sapık yapmaz, şehveti arttırmaz ama çalışması gerekip de çalışmayan bazı mekanizmaların çalışmasını sağlayabilir.
Hayır. Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir. Enerji verir, cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir, dişleri kuvvetlendirir. Ayrıyeten akanigi nakanigi. Hop, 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 hop.
Diyor ve alelacele çekilmiş bu videoyu da kapatıyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın, etçil kalın. Bu kadar abi, yoruldum.